Merhaba değerli Siirt Olay Haber takipçileri. Büyük ikramiye size çıksa ne yapardınız?
Araba alırdım, arsa alırdım sonra da. <laughs> O kadar yani.
O kadar mı sadece?
Evlenirdim gerçi <laughs> önce.
Evlenemiyor musunuz şu an?
Yok.
<laughs>
<laughs>
Araba alırdım ben de ya, büyük ihtimal. Araba ev alırdım. İstanbul'da bir ev falan yani.
Çok böyle imkanı olmayan insanlara çok destek olurum ben. Gariban insanlara çok yardım etmek isterim yani.
Büyük ikramiye size çıkarsa ne yapardınız?
Allah etmez.
Niye? Ne için?
Öyle.
İstemez miydiniz büyük ikramiye? Planınız var mı?
Plan yapacak durumda değiliz ki şu an.
<laughs> Peki büyük ikramiye size çıkarsa ne yapardınız?
Zaten çıkmıyor, hayalde kurmaya gerek yok.
Varsayalım ki çıktı.
Çıkmaz.
Çıktı diyoruz.
Garibana çıkmaz. O da zengine çıkar.
Tamam, çıktığını varsayıyoruz. Şu an size büyük ikramiye çıktı. O parayla ne yapardınız?
Vallahi hiç çıkacağını sanmıyorum. O hayalde kurmadık yani. <laughs> Çıkmaz çıkmaz.
Büyük ikramiye sana çıktı. Ne yapmak isterdin?
İlk araba alırım.
Başka?
Başka ev alırım.
Başka?
Öyle öyle harcarız.
Ama herhangi bir planınız yok mu?
Yok, yaşamaya çalışıyoruz sadece.
Büyük ikramiye size çıkarsa ne yapardınız?
BMW M5 GS alırdım.
Ne alırdınız?
M5 GS ben. Çok hayal kuramadım olmayan bir para üzerine.
Büyük bir para.
Büyük bir para, evet. Büyük bir para olduğunu ben de tahmin edebiliyorum ama bir hayal kuramadım şimdi.
Peki.
Fakirlik kanımıza işledi bizim.
Ben büyük ikramiye için oynamıyorum yani. Yani Milli Piyango haramdır. Kesinlikle kimsenin almamasını tavsiye ederim. İnşallah almazlar da.
En yakın Türkiye'den gitmek istiyorum.
Ve büyük ikramiye size çıktı. Bu parayla ne yapmak isterdiniz? Çıktı varsayıyoruz.
Çıksa da ezeceğim o parayı.
Nasıl işte, nasıl ezersiniz?
Ezeceğim.
Neler yaparsınız bu ezme?
Ev alırım, araba alırım, arazi alırım.
25 hazırlığı yaptık bu arada. Hikaye anlatıyor da. Sen de yaptın. O uzun vadeli yaptı hem de o. Çok uzun.
Nasıl uzun vadeli bir?
Finlandiya'ya gitmiyor musun kardeşim? Biz mi gideceğiz?
Söyleme ya.
Artık o Türkiye'nin en çok izlenen haber kanalından olay yeri, tamam mı?
Hepinizi Finlandiya'ya bekliyorum arkadaşlar.
<laughs> Peki 2025'te büyük ikramiye size çıktı. Bu parayla ne yapmak isterdiniz?
Yani tüpçüden bize sıra gelmez. Hayatta da o bize çıkmaz.
Çıktı varsayıyoruz. Çıkmaz. <laughs> Çıktı işte.
Çıktı varsaysam hemen ülkeden giderim ben. Saniye durmam burada.
Ama Çok küçük bir parayla gidebilirsiniz zaten. O kadar değil yani.
Tamam, ben Ben daha büyük parayla giderim.
çok daha büyük bir para.
Parayı burada yerler benden. Bırakmazlar yani.
Herhangi bir yatırım falan yapmaz mısınız?
Yaparız, yaparız.
Tatil yapmak gibi
Tanıdığım çok iyi bir futbolcu var. Şu an Roma'da oynuyor. Milli futbolcu. Bursa'nın yarısı ev sahibi. Hepsi, bütün evler onun. Ben de eve yatırırım herhalde.
Öyle mi? Siz futbolcu musunuz?
O değil.
<laughs> Tamam.
Yani şöyle, ben dernek başkanıyım. Bakkal Seven Çocuklar Derneği başkanıyım. Yokluğumda da her şeyi verdim. Muhtemelen varlığımın %50'sini veririm. %50'sini de yatırım yaparım. Yatırımı ev olarak yaparım. Arsa, tarla, ev her zaman kazandırır. Kendim de ticaretle uğraşıyorum. Kısmi olarak oraya yaparım. Bir kısmi olarak zevk-ü sefa sürerim. Çünkü Allah yaratmış yemem için. Bir kısmını da yerim. Yani %25'ini bir güzel yerim. %25'ini yatırım yaparım. Geleceği kurmak için kalan %50 ile de Ford satarım.
Almadığım için çıkma ihtimali yok.
Aldık varsayıyoruz ve çıktı.
Valla ne yaparım herhalde, şehir değiştiririm.
Neyi değiştirdiniz?
Yani şehrimi değiştiririm herhalde.
Ha, şehrinizi değiştirdiniz.
Sığ Pencan amca. Şehrimi değiştiririm öncelikle.
Tamam.
Öyle.
Ama büyük bir para, küçük bir para değil ya.
Kafayı yeriz herhalde.
Vallahi bilmiyorum. Çıkacağını da düşünmüyorum.
Tamam, çıktık varsayıyoruz. Büyük bir para. Bu parayla ne yapmak isterdiniz?
Vallahi bilmiyorum herhalde. Arkadaşlarıma dağıtırım.
Siz ne yapardınız hocam?
Vallahi yatırım yaparım.
Ne gibi yatırımlar?
Yani ne gibi daireler, arsalar alırım burada. Yani milleti çalıştırırım. İnsan burada çok insan yani çalışma şeyi yok burada. Kocaman bir fabrika yaparım. Millet çalışsın.
Hazırlığı yapmamışız daha. Her şey çok pahalı, hayat pahalı. Ne yapalım abi?
Tamam. Peki büyük ikramiye size çıkarsa bu parayla ne yapmak isterdiniz?
Valla Dubai'ye gideceğim abi. İlk planım Dubai'ye gitmek ailesiyle. Öyle bir şey yok yani. Başka bir planımız yok.
<laughs> 2025 yılına hazırlık yaptınız mı?
Ne gibi hazırlık?
Yani 2020...
Kazık mı?
Yok öyle değil. <laughs> Mesela bilet aldınız mı veya herhangi...
Yok almadım. Bana her yıl amorti vuruyor. yani bilet parası cebimde kalıyor.
Peki büyük Peki bu sene büyük ikramiye size çıktığını varsayarsak o parayla ne yapmak isterdiniz?
Bu parayla valla bilmiyorum. Daha önce öyle bir yüksek bir meblağ çıkmadığı için bilmiyoruz.
Tamam, çıktığını varsayıyoruz. Büyük ikramiye size çıktı. Bu parayla ne yapmak isterdiniz?
Fakirlere dağıtırım. Ben çok iyi bir insanım.
Hani şöyle diyeyim, doğal yollarla hani rızkımızı kazanmaya çalışıyoruz. Yani Milli Piyango diğer şans oyunlarıyla ilgilenmiyoruz yani mesela o.
Hepsini bağışlamak istiyorum.
Bağışlamak mı isterdiniz?
Evet. Başka ne yapacağım ben?
Hepsini mi?
Hepsini.
Bir şey yapmamışım. Ne hazırlık var ne bir şey. Ne yapacağım?
Peki büyük ikramiye size çıkarsa ne yapardınız?